Merhaba, Beylikdüzü Kavaklı Mahallesi'nde yeni satışa sunduğumuz muhteşem projemizdeyiz.
Beylikdüzü Marina'ya, Yaşam Vadisi'ne, Gürpınar sahile ve toplu taşımaya yakın olan projemizde harika bir hayat sizi bekliyor.
Projemiz iki giriş dubleks, altı ara kat daire, iki çatı dubleksinden oluşmaktadır. Giriş dublekslerimiz üç artı bir, ara kat dairelerimiz iki artı bir, çatı dublekslerimiz ise üç artı ikidir. Siz de muhteşem projemizde yer almak istiyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz.